MoonStar T V'den merhaba. Son yirmi dört saatte öne çıkan haberlere derli toplu bakacağız. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Türkiye'deki siyasi davaların odağında şu sıralar C H P var. Erdoğan yönetimi Ekrem İmamoğlu'na yönelik ablukayı büyütürken C H P Genel Merkezi'ne baskı azalıyor. Bunu anlatan iki haberimiz var. Kısaca bakalım. Önce İmamoğlu davası ile ilgili gelişmeyi verelim. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı çıkar amaçlı suç örgütü kurma, yönetme, üye olma, rüşvet, irtikap ve nitelikli dolandırıcılık suçlarından yürütülen soruşturmayı genişletiyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat'la C H P Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı Turan Taşkın Özer de soruşturmaya dahil edildi. İkili hakkındaki dosya Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi. C H P Kongresi de davalık olmuştu. Ankara otuz birinci Asliye Hukuk Mahkemesi C H P'den kovulan eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın açtığı davada kararını verdi. Savaş, C H P'nin altı Nisan'da toplama kararı aldı. Olağanüstü kurultayın iptalini istiyordu. Mahkeme bu talebi reddetti. Savaş, Kasım iki bin yirmi üçteki C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayında başkan seçilen Özgür Özel'in ve tüm parti yönetiminin görevden uzaklaştırılmasını talep etmişti. Tayyip Erdoğan dünkü grup toplantısında Saraçhane'de gerçekleşen eylemlerle ilgili beş dakikalık bir video izletti. Protestolara tepki gösterdi. Erdoğan'ın izlettiği beş dakikalık videodaki bazı kayıtların Türkiye'de değil Gürcistan'da çekildiği ortaya çıktı. Aynı video sosyal medya platformu X'te Erdoğan'ın resmi hesabından da paylaşıldı. Altına da Türkiye'nin ana muhalefet partisinin marjinal sol örgütlerin, millete hakaret eden ağzı bozuk tiplerin, belediyeleri soyup soğana çeviren haramilerin oyuncağı haline gelmesi bizi gerçekten rahatsız ediyor notu eklendi. Erdoğan C H P'nin sokakları terörize ettiğini ileri sürdü. Türkiye ekonomisine, milletin refah ve huzuruna yönelik her türlü sabotajın hesabını yargı önünde soracaklarını söyledi. C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir montaj videoyu T B M M Genel Kurulu'na taşıdı. Bir cumhurbaşkanı halkına yalan söylemez, yalan yanlış görüntü, montaj görüntü göstermez. Bunun üzerinden halkını suçlamaz, onlar terörist, hesap soracağım demez diyerek Türkiye'yi uyardı. Erdoğan son Cumhurbaşkanlığı seçiminde rakibi Kemal Kılıçdaroğlu'na da sahte videoyla kumpas kurmuştu. Kılıçdaroğlu'nun Kandil'dekilerle video çekimleri var, haydi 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 diye bunları yayınladılar demişti. Kılıçdaroğlu'nun kampanya videosuna P K K elebaşlarını montajla eklemişlerdi. Bugün C H P'nin boykot çağrısı yaptığı haber kanalları da boy boy yayınlamışlardı o videoları.
Sonra Erdoğan çıkıp canlı yayında montaj rezaletini itiraf etmişti. Ama montaj, ama şu, ama bu diyerek olayı geçiştirmek istemişti. Tayyip Erdoğan'ın A K P grup toplantısında yaptığı değerlendirmeler arasında öne çıkan bir de şu ifade var. Çalana değil, yakalayana kızıyorlar dedi Erdoğan. Bazı kesimlerin yolsuzluk yapanları değil, bu usulsüzlükleri ortaya çıkaranları hedef aldığını belirtiyor. Çalana değil, yakalayanlara kızıyorlar, görevini yapanları değil, yolsuzluğa bulaşanları savunuyorlar ifadelerini kullandı. Yaşanan skandalların üzerinin örtülmeye çalışıldığını ifade etti. Haraç ve rüşvet düzeninin bedelini halka ödetmek istiyorlar diye de ekledi Erdoğan. Yolsuzlukları sokak eylemleriyle örtbas etmeye çalıştıklarını savundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu süreçte görevini yapanlara yönelik baskı ve karalama kampanyalarının arttığını da belirtti. iki bin on üç yılının on yedi Aralık'ından sonra yaşananları birebir özetliyor burada Erdoğan. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonları sonrası skandalları ortaya çıkaran, Erdoğan ve adamlarını suçüstü yakalayan polisleri, savcıları hapse atmıştı Erdoğan. Hırsızı yakalayanlara kızmıştı yine kendisi. Muhalefet bugün sustuğu için Erdoğan kendisi anlatıyor o tutarsızlıkları. Eski diplomat Mehmet Demirbaş, Nedim Şener, Doğu Perinçek, Soner Yalçın, Teğmen Mehmet Ali Çelebi gibi isimlerin Ekrem İmamoğlu'nu bugün desteklemediklerine işaret ediyor. Üstelik sadece desteklememekle kalmayıp C H P ve millete yapılan sivil darbenin yanında yer aldıklarını vurguluyor. Özgür Özel ve medya ayağında Sözcü T V ile Halk T V'nin süreci yanlış şekilde Ergenekon ve Balyoz davalarıyla kıyasladıklarına vurgu yapıyor. Muhalefet bu anlatımla A K P'li, M H P'li ve muhafazakar seçmenin İmamoğlu'nun arkasında durmasını engelliyor. Oysa mesele bugünün yolsuzluklarıdır diyor. iki bin on dört Ocak ayında Erdoğan'ın yolsuzluk soruşturmaları sonrası sıkıştığını hatırlatıyor. Tam bu sırada az önce ismini saydığımız figüranlarla birlikte yüzlerce kişinin pazarlık sonucu hapisten çıkarıldığını anımsatıyor. O gün bir ittifakla Erdoğan'ın kurtarıldığını ifade ediyor. Ahmet Altan'ın Katiller ve Hırsızlar İttifakı dediği bu süreç Erdoğan'ın yolsuzluk iddialarından sıyrılmasını sağladı. iki bin yirmi beş Mart ayında da benzer bir tablo var diye konuşuyor. Milyonlar Erdoğan'ın yolsuzluk düzenine tepki gösterirken gündem yine değiştiriliyor. Ergenekon ve balyoz davaları konuşulup yolsuzluk ekseninden uzaklaşılıyor. Böylece toplumun muhafazakar kesimlerinden İmamoğlu'na destek gelmesi engelleniyor diye de ekliyor.
Muhalefet bugün on yedi yirmi beş Aralık'ın dört bakanını Bilal Erdoğan'ı, Rıza Zarrab ve Beşli Çete'nin adının geçtiği yolsuzluk dosyalarını konuşsaydı Erdoğan bu kadar rahat olmayacaktı. Tıpkı iki bin on dörtte olduğu gibi Erdoğan'ın sıkıştığı anda Ergenekon ve balyoz davaları gündeme getirilerek yolsuzluk unutturuldu. Demirbaş, milyonların haklı öfkesi Erdoğan'ın rahatça yönlendirebileceği bir alana çekiliyor. Yolsuzluk konuşulmak yerine eski tartışmalarla gündem saptırılıyor. Erdoğan için kriz fırsata çevriliyor diyor. Ana muhalefet müthiş bir ivme yakalayan protestoları bir haftada bitirdi. Pek çok insan danışıklı dövüş olduğunu düşünüyor. Tabii halk, özellikle de gençlik büyük bir şaşkınlık içinde. Mesela İmamoğlu'na ilk operasyon günü olan on dokuz Mart ve sonrasındaki birkaç günde C H P'liler büyük bir direnç gösterdiler. İmamoğlu'na terör suçlaması yöneltilmeyince geri adım attılar. Saraçhane'deki son miting günü C H P milletvekili Mahmut Tanal, hakkımızı arıyoruz diyen protestocu gençlerin karşısına dikilip eve gidin bu saatte hak olmaz diye çıkıştı. Duyduklarına inanamayan gençler memleket elden gidiyor, hakkın saati mi olur yanıtını verdiler. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in protestoları bitirme zamanlaması da herkesin dikkatini çekti. on beş Temmuz gecesi Boğaz Köprüsü'nde askeri öğrencilerin başını kesen radikal İslamcıların cami provokasyonunu yapmasının hemen ardından alındı bu karar. Erdoğan yönetimi her sıkıştığında devreye soktuğu terör örgütleri bunlar. Erdoğan'ın yalan siyaseti C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in de gündeminde. Erdoğan partisinin grup toplantısında kabristanları yıkmak nasıl iştir, bunu hangi akılla yapıyorsunuz ey Özgür Özel, senin de bir gün kabrini birileri gelip ya kazar ya yıkar dedi. Özel hemen cevap verdi. Gevelediğin şey ölümle tehditse vız gelir tırıs gider. Sen de gram kadar vicdan kalmamış ifadelerini kullandı. Erdoğan'ın sözünü ettiği kabristan yıkma meselesi eylemde zarar gördü denilen Şehzadebaşı Camisi'ndeki mezarlıkla ilgili. Polisin plastik mermileri ve gaz bombalarından kaçan protestocular bu mezarlığa sığınmak zorunda kalınca iki mezar taşı hasar alıyor. Erdoğan da bunu kabristan yıkmak olarak tanımlıyor. Halkın öfkesini buraya çekmeye çalışıyor. Erdoğan'ın ayrıca heybedeki büyük turplar ortaya saçıldığında en yakınlarının yüzlerine bile bakamayacaklar ifadesi var Özel için kullandığı. Bunun üzerine de Özel büyük turpların ortaya çıkmasını beklediğini söylüyor. Artık kamuoyunu ikna edemeyince yalanı ve iftirayı büyütmeyi tercih ediyor. Muhalefetin tamamı Ekrem İmamoğlu'nun siyasi hesaba kurban gittiğine inanıyor sözleriyle karşılık veriyor Özel. Erdoğan'ın çıkarıp çıkaracağı turp gezi olaylarından sonra cuma göreceksiniz dediği kanıttır diye de ekliyor.
Bir de turpun büyüğü heybede dedin, ortaya döktün. Yeni turp murp yok, ortaya çıkacak kanıt beni ailemin yüzüne bakamayacak hale getirecekse kabul ediyorum. Her gün de sayacağım diyor Özgür Özel. Özel İstanbul Beylikdüzü'nde katıldığı iftarda da Erdoğan'a yüklendi dün. Turpun büyüğü dedin, koca bir yalan çıktı diyerek dosyaları, soruşturma dosyalarına yeni gizli tanıklar eklenmeye çalışıldığını açıkladı. yirmi üç Mart'ta hapse atılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu da Silivri'den bir mesaj paylaştı dün. O da yalanlara dikkat çekiyor. Ramazan'da kul hakkı yemek dahil her yolu mübah gören tek kişiyi milletçe sandıkta göndereceğiz dedi İmamoğlu. Bir de uyarıda bulundu. T R T başta olmak üzere iktidar yanlısı kanallar konusundaydı bu uyarı. Yapılan yanlı haberlerle ilgili konuştu. Hepsinin, tüm bu yalancıların, yalakaların, Ramazan ayında kul hakkı yiyenlerin burnundan fitil fitil getireceğim ifadelerini kullandı. Turpun büyüğü tartışması daha da devam edeceğe benziyor. Erdoğan İmamoğlu'na yönelik yolsuzluk operasyonuna ilişkin bunlar henüz heybede duran büyük turplar ortaya dökülmeden C H P'nin içinden gelen belge ve bilgiler ışığında güvenlik güçlerinin ve yargının elde ettiği suçlar. Büyük turplar ortaya saçıldığında bunları bırakın milleti kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri kalmayacak dedi, demişti. Dünkü grup toplantısında da heybedeki büyük turplar daha dökülmedi açıklaması yaptı. Bir gazeteci grup toplantısı sonrası meclis kulisinde Erdoğan'a turpun büyüğü C H P'ye kayyum mu sorusunu yöneltti. Erdoğan bu sorunun ardından dört beş saniye duraksadı ve soruyu soran gazetecinin yanındaki T G R T muhabirine sen anlatıver diyerek yoluna devam etti, yürümeye devam etti. T G R T muhabiri de şaşkınlık içinde gülümseyebildi sadece. C H P bu açıklamaya tepkili. Parti bir açıklama yaptı. Anlıyoruz ki C H P'ye operasyon hazırlığı yapıyor. Senin ona gücün yetmez, kalibren yetmez diyerek Erdoğan'a meydan okuyor C H P yönetimi. Herkes Devlet Bahçeli'nin sağlık durumunu merak ediyor. Bahçeli ise Türkiye'nin tanıdığı isimlerle yaptığı telefon görüşmeleriyle haber olmaya devam ediyor. Son olarak televizyoncu Didem Arslan ve A K P milletvekili Süleyman Soylu'nun Kadir Gecelerini kutladığı açıklandı Bahçeli'nin. Kalp kapakçığı ameliyatının ardından bir buçuk aydır evinde istirahat ettiği söyleniyor Bahçeli'nin. Bu arada telefon görüşmelerini de sürdürüyor. Dün Kadir Gecesi vesilesiyle Bahçeli'yi aradığını belirten Süleyman Soylu, büyüğümüz M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Bey'i mübarek Kadir Gecesi'ni tebrik vesilesiyle aradım. Her daim olduğu gibi konuşmasındaki şefkati ve hepimize verdiği güveni bir kez daha hissettim. Allah nice böyle mübarek gecelere kavuştursun, kendisini başımızdan eksik etmesin dedi.
Vazgeçme adlı programın sunucusu Didem Arslan Yılmaz da Devlet Bahçeli ile görüştüğünü açıkladı dün. Yılmaz, sağlığı çok iyiydi, sesi gayet iyi geliyordu, Kadir Gecesi'ni kutladı dedi. Ayrıca Bahçeli'nin kendi programını izlediğini ve çok beğendiğini söylediğini de iletti. Bahçeli bir açıklama yaparak sağlık durumu hakkındaki spekülasyonlara da cevap verdi. Şahsımın tedavi süreciyle ilgili fitne ve dedikodu kampanyası üreten şeytani niyetlerin sokak anarşisini nasıl da alevlendirmek istedikleri malumunuzdur ifadelerini kullandı. Bu arada Bahçeli entübe edildi diyen gazeteci Can Ataklı'ya soruşturma açıldı. Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlaması yöneltiliyor Ataklı'ya. Ekrem İmamoğlu operasyonu ekonomiyi alt üst etti. Dolar, euro uçtu, yabancı sermaye kaçtı, sokaklar eylem alanına döndü. İktidarsa yine suçu muhalefete attı. A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, C H P'nin ekonomide suni dalgalanmaya sebep olduğunu vurguluyor. İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkanı Erhan Usta ise gerçek sorumlunun iktidar olduğu görüşünde. Sözcüden Erdoğan Süzer'e konuştu Usta. Boşuna suçlu aramayın, ekonomiyi bizzat iktidar çökertiyor. Önce nas dediler, ekonominin kurallarını çiğneyip faizleri düşürdüler. Sonra kur korumalı mevduatı getirip trilyonluk zarara yol açtılar diyor Usta. Şimdi de siyasi operasyon yapıp ülkeyi çalkantının içine atanın yine Erdoğan yönetimi olduğunun altını çiziyor. Bugün döviz, altın yükseliyorsa, borsa düşüyorsa, yabancı yatırımcı ülkeden çıkıyorsa, borsa yatırımcısı zarar ettiğini bile bile borsadan çıkıyorsa, insanlar sokağa çıkıyorsa sebebi muhalefet değil, iktidarın siyasi operasyonudur. Sokakta iktidarı eleştirmek de sonuçtur. Normal bir soruşturma olsa insanlar niçin dolara koşsun, zararı göze alıp borsadan niçin çıksın? Soruşturmanın hukuki olduğuna inanılsa iktidara güven artar, döviz değil T L değerlenirdi ifadelerini kullanıyor Usta. Erdoğan'ın siyasi rakibini yok etmek için devletin gücünü kullandığına da dikkat çekiyor. Devletin suç biriktirmeyeceğini vurguluyor. Madem iki bin on dokuzda suçu tespit ettin, devletin zarara uğratıldığını gördün, niçin bekledin? Zamanı gelince bunları seni yok etmek için kullanırım diyerek suç biriktirilir mi diye soruyor Erhan Usta. İmamoğlu operasyonunun faturasına ilişkin birkaç rakam aktaralım hemen. İmamoğlu'nun on dokuz Mart'ta gözaltına alınmasıyla başlayan süreçte üç günde Merkez Bankası'ndaki dövizin yirmi beş milyar dolar azaldığı tahmin ediliyordu. Merkez Bankası eski baş ekonomisti, Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hakan Kara, geçen haftadan bu yana yaşanan gelişmelerin ardından Dövizde yükselişe yönelik müdahalelerin miktarını hesapladı. Merkez Bankası'nın analitik bilançosuna göre yapılan hesaplamaları paylaştı Profesör Doktor Kara. Son beş günde döviz piyasasına yapılan müdahale otuz milyar dolara yaklaştı dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi yeni başkanını seçti. Ekrem İmamoğlu yirmi üç Mart'ta tutuklanmasının ardından belediye başkanlığı görevinden uzaklaştırılmıştı biliyorsunuz. Bunun üzerine İ B B Meclisi Başkan Vekilliği görevi için dün seçime gitti. C H P'nin adayı Nuri Aslan yüz yetmiş yedi oyla İ B B'nin başkan vekili oldu. Aslan'ın rakibi A K P'nin adayı Zeynel Abidin Okul ise yüz yirmi beş oyda kaldı. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik seçimden sonra yaptığı paylaşımda dikkat çeken bir ayrıntıya yer verdi. Çelik, başkan vekili seçiminde Cumhur İttifakı'ndan bir meclis üyesinin C H P'nin adayı Nuri Aslan'a oy verdiğini duyurdu. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.